WyzFi'da her analiz fiyatın olası hareketlerini iki farklı senaryoyla anlatır. Ana senaryo ve alternatif senaryo. Bu, geleceği tahmin etmeye çalışmak değil, olasılıkları profesyonelce okumaktır. Ana senaryo, analistler tarafından en olası yolu takip eder. Alternatif senaryo ise piyasa beklentinin dışına çıktığında devreye giren B planıdır. Bu sayede tek bir yöne körü körüne odaklanmaz, piyasayı stratejik şekilde izlersiniz. Analizleri doğru okumak sadece grafik görmek değil, piyasanın hikayesini anlamaktır. Eğer bu analizleri nasıl kendi işlem planına entegre edeceğini öğrenmek istersen, WyzFi'nin eğitim içerikleri tam da bunu öğretmek için hazırlandı. Eğitim setindeki videolar ile Elliott Wave analizini nasıl yapacağını, strateji kitapçığı ile analizleri nasıl kendi sisteminde birleştireceğini, hangi senaryoda nasıl pozisyon alabileceğini adım adım öğreniyorsun. Böylece WyzFi analizleri senin için hazır bir strateji rehberine dönüşüyor. Şimdi hazırsanız kısa bir örnek ile daha önceden yaptığımız bir analizi sizlerin nasıl yorumlamanız gerektiğini göstereyim.
Şimdi bu örneklemeyi sitemizde bulunan Sui analiziyle yapacağız. Son analizden direkt örnek vermek yerine ilk başa giderek en baştan beridir nasıl analiz yaptığımızı ve bunu kullanıcıların nasıl yorumlaması gerektiğini tek tek anlatacağım şimdi size. Hemen başlayalım. Burada ilk analizimizi açtığımızda hemen fiyatın altındaki notları okuyup grafiğe bakıp yorumlamalarımızı yapacağız. Fiyatın mikro yapısında hangi gelişmelerin yaşanabileceğine dair bir değerlendirme yapılacaktır. 2.3 dolar seviyesinden 2.9 dolar seviyelerine kadar uzanan bir yükseliş, yani buradaki hareketten bahsediyoruz. İmpuls dalgası gözlenmektedir. Bu yapı daha geniş ölçekte bir makro yükseliş olasılığının küçük ölçekteki bir ön sinyali olarak değerlendirilebilir. Burada şunu demek istiyor. Makro ölçekte bir yükseliş hareketinin ilk dalgası ve şu an bir düzeltme kalıbı içerisindeyiz. Tekrardan yükseliş bekliyoruz gibi bir anlamı var. Zaten ileri kısmında detaylardan bahsedeceğiz. Söz konusu impuls hareketin ardından fiyatın yatay bir seyir izlemesi ve hızlı geri çekilmelerin görülmemiş olması yukarı yönlü potansiyeli destekleyen bir unsur olarak öne çıkmaktadır. Yani fiyat burada bir impuls hareketten sonra yatay bir şekilde hareket etmesi, hızlı bir şekilde geri çekilmemiş olması fiyatın daha çok yukarı yönde devam etmesi potansiyelini artırıyor demek istiyor. Ana senaryoya göre fiyatın yeşil kutu bölgesini test ettikten sonra ya da şu an bulunduğu seviyelerden yukarı yönlü bir hareketle kesikli kırmızı çizgilere doğru ilerlemesi mümkün görünmektedir. Bu analiz yapılırken fiyat buralarda ya bu bölgelerden direkt kırmızı çizgilere ya da sarı çizim şeklinde yeşil kutuya bir temas, sonrasında kırmızı çizgileri hedefleyecek şeklinde bir yükseliş hareketi yapabilir diyor. Bunu şöyle kullanabiliriz. Fiyat direkt buradan yukarı giderse pek bir fırsat vermez açıkçası. Yani burada çünkü düşüp sonra da yükselme ihtimali olduğu için bu bölgeden alacağımız işlemi ya bu yeşil kutu altına stop koyacak şekilde bir pozisyon kurgulamamız lazım ya da bu sarı çizgi gibi bu bölgelere geldikten sonra bir dönüş hareketi görüp sonrasında longlayıp bu bölgeleri hedeflememiz lazım. Sarı çizim şeklinde aşağıya geldikten sonra Long pozisyon kurgulamak daha sağlıklı olur tabii ki. Ama agresif bir işlem almak isteyen için başka yükseliş unsurları da varsa elinizde bu bölgelerden longlayıp buralara stop koyup fiyatı yukarı doğru sürmek isteyebilirsiniz. Bu tamamen işlem stratejinize kalmış bir durum açıkçası. Devam edelim. Bu yükseliş makro ölçekte bir üçüncü dalga olasılığıyla benzerlik gösterse de mevcut durumda fiyatın bir süre daha düzeltme yapısı içerisinde kalması daha olası bir senaryo olarak değerlendirilmektedir. Yani fiyat buradan bu bölgelere çıktığında bir üçüncü dalga gibi gözüküp çok yukarılara da gidebilir gibi dursa da aslında fiyatın bir makro düzeltme içerisinde olduğumuz ve bu bölgelerden sonra tekrar yeşil çizim veya sarı çizim şeklinde bir geri çekilme yapabileceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Devam edelim. Bu nedenle kırmızı kesikli çizgilere doğru bir yükseliş yaşanırsa ardından düzeltmenin 3. dalgası kapsamında bir geri çekilme hareketi görülebilir. Yani dediğim gibi bu kırmızı çizgilere ulaştıktan sonra fiyatın bir geri çekilme yapabileceğinden bahsediyor. Turkuaz renkli trend çizgisi, yani burada şuradan gelen makro trend çizgisi makro yapıda oldukça önemli bir seviyeyi temsil etmektedir. Bu nedenle düzeltmenin 3. dalgası grafikteki yeşil düşüş dalgası bu çizgiye kadar sürebilecek olsa da geri çekilmenin görece kısa kalması ihtimali göz önünde bulundurulmalıdır. Yani burada şunu demek istiyor. Bu kırmızı kesikli çizgiye ulaştıktan sonra bir geri çekilme başlatmasını ve bu geri çekilmenin makro bir turkuaz çizgisi olan trend çizgisiyle sınırlı kalması, yani çok derin düzeltmeler yerine daha kısa bir düzeltme yapıp bu bölgelerde sonlandırması daha sağlıklı olacaktır anlamına geliyor buradaki yorum. Devam edelim. Öte yandan fiyatın güçlü satış baskısıyla karşılaşması durumunda sarı çizimde gösterildiği gibi bir düşüş senaryosu devreye girebilir ve fiyatın aşağıdaki yeşil yatay destek bölgelerini hedeflemesi söz konusu olabilir. Yani bu bölgelerden başlayacak geri çekilme eğer çok hızlı bir şekilde başlarsa burada hedefimiz aşağıdaki yeşil yatay çizgi ve yeşil kutu bölgelerine kadar bir geri çekilme olabileceği anlamına geliyor. Tüm bu düzeltme dalgalarının tamamlanması durumunda fiyatın pozitif yönlü ana trendine devam etmesi ihtimali değerlendirilmektedir. Yani fiyatın buradaki yaptığı geri çekilmeden sonra tekrardan pozitif hareketlerine devam etmesi, ana trendine devam etmesi gerektiği anlamına geliyor. Bu düzeltme kalıplarından sonra tekrar pozitif yönlü işlemler arayacağız anlamına geliyor açıkçası bu yorum. Bu elimizdeki ana senaryoydu arkadaşlar. Şimdi bir de bakalım elimizde alternatif senaryo olarak neler var. Hemen onların açıklamasını yapalım. İkinci görsele geçtik. Burada da aşağı yönlü bir çizim var. Burada bir kırmızı kutumuz var. Yeşil çizgilerimiz, yeşil kutumuz aynen duruyor ve yorumlamasına bakalım. Alternatif senaryoda ise fiyatın sarı yuvarlakla işaretlenmiş bölgeye doğru, yani buradaki işaretlenmiş bölgeye doğru hızlı bir düşüş hareketi gerçekleştirmesi bu senaryonun geçerliliğini arttırabilir. Yani fiyat buradan bir yükseliş hareketi değil de bir düşüş hareketi gerçekleştirip bu sarı çizgiyi kaybederse bu senaryo aktifleşebilir. Bu düşüş Düzeltme yapısında bir ara dalga olarak düşünülebilir ve fiyatın kırmızı kutu bölgesine bir retest yaparak düşüşünü sürdürmesi olasılığı gündeme gelebilir. Burada şunu demek istiyor. Eğer buradaki gibi bu beyaz çizgiyi kaybederse fiyat sonrasında yapacağı kırmızı kutuya retest hareketlerinden sonra fiyatın tekrardan aşağı yönlü hareketlere devam edeceği anlamına geliyor. Devam edelim. Kırmızı kutudan gelen bir reddedilme sonrası, yani bu bölgeden sonra gelecek olan satış hareketi fiyatın yeşil yatay çizgi ve yeşil kutu seviyelerine kadar düşüş göstermesi normal karşılanabilir. Yani buradan sonraki satış hareketleriyle fiyatın yeşil çizgi ve yeşil kutu bölgelerine düşmesi gözlemlenebilir. Eğer çok daha sert ve yüksek momentumlu bir düşüş dalgası oluşursa, yani bu bölgede çok hızlı bir satış hareketi gerçekleşirse sol tarafta elips içine alınan impuls dalganın, yani buradaki dalganın yalnızca bir yükseliş düzeltmesi olabileceği düşünülmelidir. Bu durumda fiyatın 2.3 dolar yani başlangıç noktası bölgelerine kadar gerileyebileceği de ihtimal dahilindedir. Ancak bu olasılık şu an için oldukça düşük değerlendirildiğinden grafik çizimlerine dahil edilmemiştir. Yani şunu demek istiyor. Bu kırmızı kutudan sonra fiyat çok hızlı bir satışla başlarsa çok derin düşüşler yaşanabilir ve fiyat aşağıdaki bu 2.3 dolar seviyelerine kadar bile düşebilir. Tabi burada şöyle bir yöntem uygulamamız lazım bu senaryo için. Önceliğimiz bizim yeşil kutu ve yeşil yatay çizgi olması lazım. Buradan tekrardan bu dip bölgesine kadar gitse bile bir sonraki analizde, bir sonraki güncellemede tekrar bir yol haritası çizilip ona göre ana senaryoda takip etmek lazım. Yani burada bir short kurgusu oluşursa biz buradan aldığımız short işlemi bu bölgelerde sonlandırmamız gerekir. Aşağı bölgelere düşse bile. Bu bizim ilk analizimizdi. Şimdi sonrasında yaptığımız güncellemelere de bakıp nasıl bir rota izliyoruz, analizleri nasıl yönetiyoruz buna bakalım arkadaşlar. Mantığı anladık zaten. Hemen hızlıca alttaki yorumları okuyup analizi nasıl yapacağımıza, nasıl pozisyonlar kurgulayacağımıza hemen bakalım. Fiyat öngörülen direnç bölgelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdikten sonra beklenen şekilde bir geri çekilme yaşanmıştır. Güncel grafikte ana senaryo önceki analizdeki beklentiye paralel şekilde geçerliliğini korumaktadır. Ancak mevcut seviyelerden doğrudan bir yükseliş hareketi beklemek yerine belirli onay sinyallerinin gözlenmesi analiz açısından daha sağlıklı bir yaklaşım olacaktır. Peki bu onay sinyali nedir? 2.81 dolar seviyesinde yer alan ve beyaz okla gösterilen bölgenin yukarı yönde geçilmesi bu bağlamda önemli bir işaret olabilir. Bu seviyenin aşılması durumunda fiyatın yukarı yönlü hareketini daha güçlü bir yapıyla sürdürmesi olası hale gelebilir. Burada da şunu demek istiyor. Bir önceki analizde gördüğünüz üzere buradaydık. Bu bölgelerden biraz geri çekilip sonrasında yükselmesini ya da buradan direkt yükselmesini bekliyorduk. Ve gördüğünüz üzere fiyat buradaki kırmızı kesikli çizgi hedefine ulaşmış ve sonrasında istediğimiz düzeltmenin 3. dalgası olan bir geri çekilmeyle karşımıza çıkıyor. Bu geri çekilme hareketi çok fazla derin düzeltmelerle bu bölgelere kadar düşmek istemeyebilir, yani kısa kalabilir demiştik. Fiyat bu bölgelere bir düşüş hareketi gerçekleştirmiş ve bu analizi yaptığımızda eğer bir pozitif harekete dönüşecekse bu beyaz çizgiyi kazanıldıktan sonra pozitife dönmemiz gerektiği anlamına çıkıyor.
Alternatif senaryoda ise buradaki beyaz çizginin kazanılmadığı durumlar ele alınıyor ve ne yazılmış altında hemen okuyalım. Alternatif senaryoda ise grafikte de görebileceğiniz üzere düzeltme yapısının henüz tamamlanmamış olabileceği, yani buradaki düşüş dalgası henüz bitmemiş olabilir, daha aşağılara gidebilir. Zaten bu bölgelerden pozitif yöne belirgin bir sinyal alınmadığı sürece, yani bu ana senaryodaki buradaki beyaz çizginin kazanılmadığı sürece senaryonun bu yöne evrilmesi mümkündür. Yani aşağı yönlü düşmesi mümkündür. Ancak bu senaryo olasılık açısından daha zayıf kaldığı için düşüş yönlü işlemlerin daha yüksek risk içerebileceği göz önünde bulundurulmalıdır. Yani biz burada bir aşağı gitme ihtimali olduğu için düşüş yönlü işlemler de kurgulayabiliriz. Fakat bizim ana beklentimiz yükseliş olduğu için bir yükseliş onayı gördükten sonra pozitif işlemler almak şu aşamada daha sağlıklıdır. Çünkü bu bölgelerden bir düşüş sergilemesi şu an için bir alternatif ihtimaldir. Bu senaryoya göre düşüş yönlü impuls hareketi tamamlanana kadar, yani buradaki hareket tamamlanana kadar fiyatın yeşil yatay çizgi ve yeşil kutu bölgelerine kadar geri çekilmesi olağan karşılanabilir. Yani buradaki yükseliş hareket gelmediği sürece fiyatın düşüş yapıp buradaki yeşil çizgi ve yeşil kutu bölgelerine kadar düşüşler yapmasını bekleyebiliriz. Bununla birlikte kesik trend çizgisinin yukarı yönde kırılması durumunda bu alternatif senaryonun geçersiz hale gelmesi söz konusu olabilir. Bazı durumlarda şöyle olabiliyor arkadaşlar. Fiyat burada bu beyaz çizgiye de çıkmıyor ama buradaki hedefimize de gitmiyor. Bir miktar düşüyor, sonrasında yükseliyor mesela. Bu ihtimali göz önünde bulundurup biz burada bir trend çizgisi kullanıyoruz. Burada da şöyle takip etmemiz gerekiyor. Bu kesikli trend çizgisini kazandığında zaten buradaki beyaz çizgiye de ulaşma potansiyeli, yani yükseliş yönlü hareketine başlama ihtimali artıyor. Ama biraz geri çekildikten sonra mesela kesikli çizgiye tekrar çıkıyorsa buralarda bu çizginin kazanımı yine bir fiyatın pozitife dönebileceği anlamına geliyor. Yani buradaki trend çizgisinin kazanılmadığı sürece fiyatın aşağı düşüp bu destek bölgelerine düşebileceğini düşünebiliriz. Eğer biraz düştükten sonra bu kesikli çizgi kazanılıyorsa o zaman pozitife dönebiliriz. Ya da bu bölgelerden direkt bu ana senaryodaki bu beyaz çizgiye kadar bir yükseliş hareketi gelirse ondan sonra bir yükseliş hareketi bekleyebiliriz. Ana senaryomuz ve alternatif senaryomuz yine bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki analize geçiyoruz. Şimdi burada nasıl ilerlediğine bakalım. Gördüğünüz üzere bizim bir önceki analizdeki beyaz yatay çizgimiz burasıydı ve buranın kazanımıyla fiyat yükselişe başlamış. Sonrasında da bir akümülasyon sürecine girmiş. Bir düşüş olmadığı için ana senaryomuzdaki beklenti hareketiyle ilerlemiş. Bu gayet güzel. Yani öncelikli beklentimiz şeklinde ilerlemiş grafik. Ve şimdi bir sonraki analizde neler yapabiliriz? Şu an güncel grafikle neler yapabiliriz? Hemen buna bakalım. Bir önceki analizde fiyatın yükseliş ihtimallerine değinilmişti ve fiyat bu beklentiye paralel bir şekilde yukarı yönlü hareketini sürdürmüş görünmektedir. Güncel durumda ana senaryoya göre fiyatın hızlı bir yükselişin ardından akümülasyon sürecine girmiş olması yukarı yönlü eğilimin devam etme potansiyelini artıran bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Yani fiyat burada bir pozitif harekete başlamış ve sonrasında yatay harekete bağladığı için pozitif hareketlere devam Etmesi bizim için yine öncelikli ihtimal olarak değerlendiriliyor. Yine bu detayları biz eğitimde anlatıyoruz arkadaşlar. Yani kitapçıklarımızdan nasıl pozisyonlar kurgulayabileceğinizi, Elliott'a göre trendin devam edebilmesi için grafiğin nasıl ilerlemesi, nasıl bir momentum beklediğimizi, hepsinin detayları aslında bizim eğitim kısmımızda var. Eksikleriniz varsa bunları da çok rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Ancak fiyatın bu seviyelerden doğrudan yükselişe geçeceği yönünde kesin bir beklenti oluşturmak yerine sarı trend çizgisinin yukarı yönde kırılması, grafikte yuvarlakla işaretlenen bölge yani burası veya mor kutu bölgesinin kazanılması, buradaki mor kutunun kazanılması, yukarı yönde kırılması gibi ek onay sinyallerinin gözlenmesi daha temkinli ve güvenilir bir yaklaşım sağlayabilir. Zaten biz bu analizleri biraz da yeni katılımcıların da rahat katılabilmesi için kurguluyoruz. O yüzden bu analizi ilk defa gören birisi bu trend çizgisinin yukarı yönlü kırılmasıyla da dahil olabileceğini bildiği için daha öncesinde ya ben buradan işlem almadım veya bu bölgeden işlem almadım gibi kendince bir hayıflanma durumu olmuyor. Her güncel analizde nasıl yeni işlemler kurgulayabileceğinizi rahat bir şekilde görebiliyorsunuz zaten. Burada da trend çizgisinin kazanılmasıyla fiyatın pozitife dönebileceğinden bahsedilmiş. Devam ediyorum. Bu tür pozitif yapılar oluştuğu takdirde fiyatın ilk etapta kırmızı yatay direnç seviyesini hedeflemesi, yani buradaki yukarıdaki direnç çizgisi, daha güçlü bir momentum oluşması durumunda ise bu seviyenin de üzerine çıkarak yeni hedef bölgeleri test etmesi olası senaryolar arasında yer almaktadır. Eğer çok hızlı bir çıkış yaparsa daha da yukarılara gidebilir anlamına geliyor. Öte yandan turkuaz renkli trend çizgisi makro ölçekte bir destek olarak işlev görmeye devam etmektedir. Bizim buradaki turkuaz çizgimiz, daha öncesinde bahsettiğimiz turkuaz çizgisi yine halen bir destek görevi görebilir. Bu bölgenin altına çok sarkmasını istemiyoruz demek istiyor burada. Bu çizginin altına sarkmaların sınırlı kalması beklenebilir. Yani bu bölgenin altına sarkmalar yaşanırsa da çok fazla değil, ufak sapmalar şeklinde kalıp tekrardan yukarı dönmesi gerekir ve bu trend çizgisini kırması gerekiyor anlamına geliyor buradaki yorum. Ancak ideal koşullarda invalid seviyesi olarak belirlenen, yani buradaki aşağıdaki invalid çizgisi belirlenen bölgenin kaybedilmesi mevcut senaryonun geçersiz sayılmasına yol açabilir. Yani buradaki yükseliş senaryosunun iptal olması için bu trend çizgisini kırmadan aşağı yönlü düşüşler yapıp invalid çizgisini kaybetmesiyle onaylanabilir anlamına geliyor. Bu çizgi kaybedilmediği sürece ve bu turkuaz çizginin altına çok büyük sapmalar, çok büyük kırılımlar yapmadığı sürece sarı trend çizgisini de yukarı kırdığımızda pozitife dönüp grafiğin sert bir şekilde yukarı yükselmesini bekleyebiliriz anlamına geliyor. Bu bizim için ana senaryoydu. Hemen alternatif senaryoda neler olabilir ona bakalım. Alternatif senaryoda aslında bunun tersi zaten. Ana senaryomuzda istediğimiz gibi gerçekleşmiyorsa grafik, B planı olarak neler yapabiliriz buna bakıyoruz şimdi. Alternatif senaryo kapsamında ise grafikte de görülebileceği üzere fiyatın önemli bir trend çizgisini aşağı yönlü kırmış olması dikkat çekmektedir.
Yani buradaki şu beyaz trend çizgisi önemli bir trend çizgisi aslında. Bu bölgenin kaybedilmesi belki fiyatı aşağı yönde yollayabilir anlamına geliyor. Eğer bu kırılım yukarı yönlü onaylarla, örneğin mor kutu bölgesinin yeniden kazanımı gibi, buradaki mor kutuyu tekrardan yukarı kazanamaz. Zaten buradaki mor kutuyu kazandığında ana senaryodaki trend çizgisini de yukarı kırmış oluyor. Ortak bir analiz olmuş oluyor. Ve özellikle mor kutu altına sarkmalar devam ederse satış baskısının artması ve fiyatın ilk etapta 2,5 dolar seviyelerine hedeflemesi mümkün olabilir. 2,5 dolar seviyeleri gördüğünüz gibi bu bölgeler. Zaten bizim invalid çizgimiz bu bölgelerde. Ana senaryodaki invalid, yani yükseliş senaryosunu iptal edecek çizgimiz de burasıydı. Bu senaryo alternatif bir senaryo olduğu için buradan direkt shortlayıp fiyatı aşağı yönde bu bölgelere yollamak çok mantıklı değil. Ana beklentimiz çünkü bizim yükseliş yönlü. O yüzden yükseliş yönlü hareketimiz iptal olana kadar, yani invalid çizgisine düşene kadar bu senaryoyu takip etmek çok mantıklı değil. Ana senaryo iptal olduğunda alternatif senaryo aktif olup bu düşüşler gelebilir. Daha derin düşüşler yapabilir. Sonrasında daha da derin düşüşler yapabilir. Bu senaryoyu ana senaryo olarak takip ederiz. Eğer böyle bir durum gerçekleşirse. Gerçekleşmediği durumda ana senaryodaki şartların gerçekleşip onay aldıktan sonra da pozitif hareketlerin devam etmesini bekliyoruz şu aşamada. Sert satışların gözlenmesi durumunda fiyatın yeni bir dip oluşturarak 2.3 dolar seviyelerine kadar gerilemesi de değerlendirilmesi gereken olasılıklar arasında yer alabilir. Az önceki dediğim gibi fiyat burada eğer bir invalid çizgiyi kaybediyorsa buradaki yükseliş hareketi bir ABC kalıbı olarak kalabilir ve daha derin düzeltmelerle aşağıdaki 2.3 dolar seviyelerine kadar bir düşüş gözlemleyebiliriz anlamına geliyor bu analiz. Devam ediyorum. Bu bağlamda düşüş senaryoları hali hazırda güçlü görünürken yukarı yönlü pozitif yapılar için daha sağlam ve belirgin onay sinyallerine ihtiyaç duyulduğu unutulmamalıdır. Yani burada şunu demek istiyor. Asıl beklentimiz bizim yukarı yönlü, fakat düşüş yönlü de güçlü belirtiler olduğu için güçlü bir onay oluştuktan sonra pozitif işlemlere dahil olmanın daha sağlıklı olacağını, yani ana senaryodaki şu trend çizgisine mor kutunun kazanılması daha sağlıklı bir senaryo olacaktır demek istiyor. Ve kazanıldıktan sonra bu son dip yaptığı bölgelerde burası veya biraz aşağı sarkıp tekrar yükselirse buralarda yaptığı dip bölgeleri kaybetmeyecek şekilde fiyatın artık yükselişe geçip kırmızı çizgileri hedefleyeceğini düşünebiliriz. Şimdi bu analizimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki analizde neler olmuş hemen ona bakalım. Gördüğünüz gibi bizim sarı trend çizgimiz burasıydı. Mor kutumuz burasıydı. Gördüğünüz gibi sarı çizginin kazanımıyla hedef bölgemize doğru fiyat çok hızlı bir momentumla yükselmeye başlamış. Bizim ana senaryodaki beklentimizi karşılar şekilde yine yükseliş hareketlerine devam ediyor. Yine burada şunu düşünüyoruz. Yeni bir katılımcının bundan sonra nasıl aksiyon alabilir, neler yapabilir bunu yorumlayacağız. Aşağıdaki açıklamaya göre, grafikte çizilenlere göre hemen hızlıca bunu yorumlamaya çalışalım. Fiyat hareketi beklentiler doğrultusunda gelişmeye devam etmektedir. Sarı trend çizgisinin kırılımının ardından öngörülen hareket gelmiş durumda.
Son yükseliş dalgası ya bir üçüncü dalga ya da daha büyük bir makro üçüncü dalganın ilk alt dalgası olarak değerlendirilebilir. Bu nedenle bu aşamada kesin bir dalga sayımı yapmak yerine akümülasyon evrelerinde fiyat hareketini yukarı yönlü bir eğilimle takip etmek daha uygun olabilir. Yani burada şunu demek istiyor. Fiyat buradan direkt de yükselebilir. Bu bölgede akümülasyonu yapabilir. Biraz çıkıp akümülasyon yapabilir. Burada bunu tam olarak kestiremediğimiz için fiyatın akümülasyon sürecinden sonra pozitif emareler arayıp tekrardan yükselişe dahil olmak daha sağlıklı olabilir. Zaten fiyat halihazırda yükseldiği için buradan bir long işleme dahil olup sonrasında akümülasyon süreci görmek bizim için daha sıkıcı bir işlem olur ve belki de daha negatif edecek bir işlem olabilir. Asıl beklentimiz yükseliş yönlü devam edecek fakat yine bizim pozitif şekilde hareket edebilmemiz için akümülasyon süreci görüp buradaki düzeltme kalıplarından sonra yükselmesini beklemek daha sağlıklı olacaktır. Devam ediyorum. Ana senaryoda fiyatın bir miktar daha yükseldikten sonra gri kutu içerisinde gösterildiği gibi bir akümülasyon sürecine girmesi ve ardından yeşil yatay çizgi seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanması olasıdır. Yani fiyat buradan bir süre daha yükselebilir ve sonrasında gri kutu içerisindeki gibi bir geri çekilme yapabilir demek istiyor. Tabii bu kesin bir koşul değildir. Dediğim gibi bu bölgede de akümülasyon yapabilir. Daha da agresif çıkıp bu bölgede de akümülasyon yapabilir. Çünkü bizim asıl beklentimiz zaten yükseliş yönlü. Ama buna şöyle bir şey ekleyebilirim. Önceki analizde bu bölgelerden pozitif baktığımız için buradan işlem alan birisi için bu bölgelerin bir direnç olarak çalışabileceğinden dolayı bu bölgeleri kar alım bölgesi olarak değerlendirilebilir. Daha agresif satış baskılarının görülmesi ya da fiyatın daha yukarılara ulaşamadan konsolidasyona girmesi durumunda geçici olarak yeşil yatay çizginin altına sarkmalar da yaşanabilir. Burada şunu demek istiyor. Fiyat buraya çıktıktan sonra düzeltme hareketinde eğer çok hızlı bir satış hareketi gelirse bu yeşil çizgi altına da sarkmalar yaşanabilir diyor. Ya da hiç buraya çıkmadan direkt akümülasyon evresine girerse yine bunun altında oluşabilecek bir düzeltme kalıbı, yani bu yeşil çizgi altında oluşabilecek bir düzeltme kalıbı da yaşanabilir demek istiyor. Bu tür bir geri çekilme sürecinde kesikli sarı trend çizgisinin kırılması ideal bir durum olmayacaktır. 0 ve 2 noktalarından gelen bu sarı trend çizgisinin kaybedilmesi ideal bir durum olmayacaktır demek istiyor. Mor çizgi bu senaryoda kırılması beklenmeyen makro ölçekte önemli bir seviyeyi temsil eder. Buradaki mor yatay çizgi de makro olarak fiyatın düşmesini en son isteyeceğimiz bölge. Yani bu bölgenin kaybedilmesi bu senaryo iptalinin anlamına geliyor. Bu çizginin önemi alternatif senaryo bölümünde ele alınacaktır. Genel yapı makro ölçekte bir boğa trendinin korunmasına dayandığı için mevcut geri çekilmeler trendin devamı potansiyeli kapsamında değerlendirilmektedir ve bu doğrultuda pozitif senaryolar takip edilebilir. Yine burada da şunu demek istiyor. Yapılan geri çekilme Düzeltme kalıplarında eğer çok hızlı bir şekilde bu mor çizgiye düşmüyorsa, buralarda da olsa yukarı çıktıktan sonra da bir akümülasyon evresi de yapsa fiyatın yukarıdaki direnç çizgileri olan kırmızı çizgilere doğru yükselmesini beklemek ana senaryo olarak takip edilebilir anlamına geliyor. Şimdi bakalım alternatif senaryosunda bunun ne demişiz? Ana senaryoda bahsettiğimiz çizgi aslında burası. Alternatif senaryoda ise fiyatın 3.3 dolar invalid seviyesine geri kazanmadan, burada bulunan 3.3 dolar seviyesi olan invalid çizgisine kadar fiyatın çıkamadan mevcut seviyelerden güçlü bir satış yaşaması ihtimali ön plana çıkmaktadır. Yani burada bir diagonal kalıbı var ve fiyatın bu invalid seviyesine temas etmeden hızlı bir geri çekilme başlatırsa bu durumda fiyatın önce yeşil yatay desteğin altına, ardından da kırmızı yatay seviyelere doğru güçlü bir satış baskısıyla düşmesi bu senaryonun onaylanmasına neden olabilir. Yani bu bölgelerden hızlı bir satış gelirse diyor, öncelikli olarak kırmızı çizgiye kadar bir geri çekilme yapabilir. Bu kırmızı çizgiye geri çekilme yapması da ana senaryonun iptali olacaktı zaten. Devamında ne diyor, hemen ona bakalım. Bu senaryo alternatif bir görüş olduğundan öncelik kazanabilmesi için güçlü onaylara ihtiyaç duymaktadır. Özellikle de kırmızı yatay destek seviyesine yönelik bir kırılımın gerçekleşmesi önem taşır. Fiyatın buradan bir geri çekilmesi söz konusu olabilir. Evet, ama bu kırmızı çizgiye kadar düştükten sonra bu senaryo önem kazanacak anlamına geliyor. Daha öncesinde buradan da düşebilir şeklinde short işlem kurgulamak şu aşamada riskli. Neden? Bu bizim için bir alternatif senaryo. Ana senaryoda biz fiyatın bullish yani yükseliş şeklinde ilerlemesini bekliyoruz. Eğer böyle bir hareket gözlemlenirse kırmızı kutu bölgesi yeniden bir satış baskısı alanı yani supply zone olarak değerlendirilebilir ve kısa vadede sürdürülebilir pozitif momentumun zayıflama ihtimali artabilir. Yani şunu demek istiyor. Fiyat buradan kırmızı çizgiye kadar düşüyorsa kırmızı kutu da bizim için artık bir direnç görevi görebilir. Sonrasında yaptığı yatay hareketlerden sonra tekrardan aşağı gidecek şeklinde short pozisyon kurgulanacak şekilde işlemler alabiliriz demek istiyor. Şu an için bir alternatif senaryo. Önceliğimiz buradaki çizim şeklinde akümülasyon süreçlerinde fiyatın yukarı yönde devam etmesi. Eğer bu bölgelerden direkt hızlı bir satış başlıyorsa ve mor çizgiye kadar da düşüyorsa buradaki gibi alternatif senaryoyu takip edecek şekilde artık yeni ana senaryomuz bu olacak şekilde takip etmeye başlarız demek istiyor. Şimdi bir sonraki analizde nasıl güncellemişiz hemen ona bakalım. Biz bir önceki analizde 3.23 seviyeleri yani şu bölgelerde biz bu analizi güncellemiştik arkadaşlar. Bu bölgelerden yukarı devam edebilir. Sonrasında bir geri çekilebilir ve sonrasında yine yukarı gidebilir şeklinde güncellemiştik. Hemen bakalım tekrardan. Şu şekilde gidiyor. Bir akümülasyon evresi, burada düzeltme kalıbı yapıyor ve tekrardan yükselişe devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu 4 saatlik bir grafik olduğu için daha makro görünüyor. Grafik daha küçük, öyle düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi fiyat biraz daha yükseliyor. Bir akümülasyon süreci ve sonrasında tekrardan yükselişe devam ediyor. Ana beklentimizin hepsini karşılamış durumda. Bütün senaryolar başarılı bir şekilde Gerçekleşmiş durumda. Burada gördüğünüz gibi 3.85'i hedeflemişiz. 4 dolar civarına kadar fiyat hızlı bir şekilde yükselmiş. Buradaki sayıma göre de şu an için bir 3. dalganın bitmiş olma ihtimalini değerlendirmişiz ve altta yazanı hemen inceliyoruz. RSI'da görüldüğü üzere momentumda zayıflık var. Fiyat yeni tepe yaparken RSI yeni tepe yapamamış. Bu illa düşecek demek olmasa bile düzeltme olabileceğini gösteriyor diyebiliriz. Yani fiyat buradan illa bir geri çekilme yapar anlamına gelmiyor. Yani hızlı bir şekilde yükselmeye devam edebilir. RSI'dan dolayı bir momentum zayıflığı olduğu için de geri çekilmeler yapılabilir. Artık bizim makro olarak da bir kar alım bölgesi olarak düşünmemiz gerekiyor. Devamında ise olası bir düzeltmeye karşı ise alım yapabileceğimiz bölge sarı kutu ile gösterdiğim bölge. Fiyat bu bölgeye geldiğinde alım için uygun bölge olabilir şeklinde bir açıklama yapmışız. Yani fiyat burada bir geri çekilme yaptığında bu sarı kutu bölgesinin bir destek görevi göreceği ve sonrasında tekrardan yükselişlere başlayacağı anlamına geliyor. Devamında ise kırmızı çizgi ise senaryo iptal seviyesi olarak düşünebiliriz diyor. Yani fiyatın buradan geri çekilme yaptıktan sonra bir pozitife dönmesini bekleyebiliriz. Ama fiyatın daha da aşağılara düşüp bu kırmızı çizgi seviyelerine kadar düşmesi yükseliş beklentisini iptal eder. Yani bizim bu destek bölgesinde aldığımız long işlemler maksimum bu kırmızı çizgi bölgelerinde sonlandırmamız gerekir. Daha aşağısına düşmesini istemeyiz. Bu sarı kutudan sonra da fiyatın yükselmesini bekleyebiliriz şeklinde bir analiz bu. Devamında nasıl ilerlemiş? Hemen başka bir güncellemeye bakalım. Devamında ise fiyat bir süre akümülasyona başlamış. Bu gayet istediğimiz bir durumdu zaten. Açıklama olarak da beklentimiz devam ediyor. Sarı destek bölgemizin üstünde yatay hareket etmesi olumlu. Sarı destek bölgesi hem destek direnç dönüşümü hem de Fibonacci'deki 38.2 seviyesi olduğu için bu bölgeden dönüş yapabilir. Yani bir destek bölgesi olarak çalışabilir demek istiyoruz. Sarı destek bölgesinde onay alınması halinde, yani bu bölgelerden bir dönüşe başlanması durumunda fiyatın pozitif ilerleyebileceği şeklinde düşünebiliriz. Kırmızı çizgi altına sarkması, buradaki kırmızı çizgi altına sarkması senaryomuzu iptal edecektir. Devamında ise mavi çizgi ise direnç olarak çalışabilir. Bu bölgenin altında fiyat satış ile karşılaşabilir. Yani fiyat bu mavi çizgiyi kazanamazsa, yani bu bölgelerde kaldığı sürece veya mavi çizgiye kadar çıkıp sonrasında bir satışa uğradığı sürece fiyatın aşağı yönde ilerlemesi bizim için bu sarı kutuyu hedefleyeceği anlamına geliyor. Mavi kutu üstüne çıktığı durumlarda da yükselişe devam edebileceği ihtimalleri değerlendirebiliriz. Ama ana senaryo kapsamında bizim beklentimiz sarı bölge olduğu için destek bölgesine kadar geri çekilmeler hala ön planda olacak. Destek bölgesinden sonra da fiyatın pozitife dönmesiyle yeni tepeye yollamak isteriz. Bu analizimizi de tamamladıktan sonra son olarak yaptığımız SUI analizini de inceleyelim hep birlikte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mavi çizgiyi kazanamayan bir hareket ve sonrasında sert bir düşüşle sarı kutu olan destek bölgemize kadar fiyat geri çekiliyor. Sonrasında da fiyat yine pozitife dönüp bu analizin devamında da zaten bu tepeye ulaşmıştı. Makro olarak gördüğünüz gibi bu bölgelerden başladığımız bir analizi detaylı bir şekilde makro ve mikro olarak çok güzel, detaylı ve başarılı bir şekilde analizlerimizi devam ettirmiş olduk.
Görmüş olduğunuz gibi WyzFi analizleri yalnızca olasılıkları göstermekle kalmıyor, fiyatın nasıl bir hikaye izlediğini adım adım anlamanızı sağlıyor.
Bitcoin ve Ethereum analizlerini düzenli olarak güncelliyoruz. Böylece ana paritelerdeki tüm önemli hareketleri anlık şekilde takip edebiliyorsunuz. Bunun yanında altcoin'lerde fırsat gördüğümüzde tıpkı bu videoda örneklediğim gibi güçlü senaryoları anında paylaşıyor ve fırsatları birlikte yakalıyoruz. Bu örneklerle aslında şunu net biçimde gördük. Grafiklere dikkatle baktığınızda ve analiz açıklamalarını özenle okuduğunuzda
WyzFi analizlerini net bir şekilde okuyabilir, yorumlayabilir ve kendi stratejinizi birleştirebilirsiniz. Eğer bu analizleri kendi işlem planına nasıl entegre edeceğinizi, nasıl pozisyon kuracağınızı ve Elliott dalgalarını doğru şekilde saymayı öğrenmek istiyorsanız bunu adım adım anlattığımız WyzFi eğitimleri tam size göre. WyzFi'de yalnızca analizleri takip etmezsiniz, piyasayı profesyonel gibi okumayı öğrenirsiniz. Bizimle birlikte olun, fırsatı bir adım önden yakalayın.